Burada Mehmet Bey'in ve Dilfiroz Hanım'ın aramızda olması, birebir hala sporun içinde olması, Şanlıurfa'da daha fazla gencin, daha fazla çocuğun spora katılımlarına destek olması çok kıymetli. O sebeple bugün burada onların hikayelerini, neler yaşadılar, ne zorlukları aştılar, şimdi daha ileriye gitmek için neler yapıyorlar hem kurum olarak hem de bireysel olarak daha fazla insana nasıl fırsat sağlarız ve spor aslında hayatımızda neleri değiştirdi? Küçük bir sohbetimiz olacak. Öyle güzel, ilham veren yaşam hikayeleri var. Çok saygı duyuyorum. İçeride önceki, yani daha önce tanışmıyorduk. Zoom'dan tanıştık. Birkaç görüşme yaptık. Ama bugünün çoğunluğunu birlikte geçirdik ve daha fazla tanıma, hikayelerimizi paylaşma imkanı bulduk. Her dinlediğimde böyle saygım daha da artıyor. Yani nasıl daha iyisi yapılır, nasıl daha üstüne çıkılır ve nasıl rol model olunur. Burada yaşayan iki örneğisiniz. O yüzden yaptığınız her şey için, hem kendi hayatınız için hem de bize böyle güzel rol modeller olduğunuz için bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün de aramızda olduğunuz için tekrardan teşekkürler. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Öncelikle biz size çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir fırsatı bize talip ettiğiniz için. İsmim zaten Dilfiroz Kuzdağ, paralimpik halterciyim. Mehmet Bey de kendini tanıtsın, ondan sonra kendi hikayemi anlatacağım.
Mehmet Çetingöz ben. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Tekerlekli Sandalye Basketbol takımı oyuncusuyum. 2004 yılından itibaren Büyük Başkanımız Serdar Yıldırım abimle Ballıgöl'de tanışarak bu sporla tanıştım. Allah nasip ederse bu yılın sonunda 20 yıl doluyor. Takımımız Türkiye Süper Ligi'nde mücadele ediyor. Şu an ligde 4. sıradayız 12 puanla. Bu akşam da Balıkesir Büyükşehir Deplasmanı'na gideceğiz bu programdan sonra.
Harika. Yani yoğun bir spor hayatının içerisinde Mehmet Bey devam ediyor. Hem iş hayatına devam ediyor, hem aktif sporculuk hayatına devam ediyor. Nasıl başladığınızı sorarak hikayelerimize giriş yapalım. Böyle kısa kısa sonra kariyerimizi ilerleteceğiz. Nasıl tanıştınız? Sporla nasıl tanıştınız? Küçük Dilfiroz nasıldı? Oradan böyle kısa bir çocukluk ve yaşam hikayesini alalım sizden.
Tabii ki. Ben bir yaşındayken iğne sonucu ayağımda damar çekmesi olduğu için yani bu şekilde kaldım. Sol ayakta kısalığım var. Tabii ben hani sporculuk falan hiçbir şey bilmiyordum. 17 yaşında bir evlilik yaşadım. Sizin gibi şanslı değilim maalesef. Hani şimdiki gençlerimiz çok şanslı. Her şey daha bol, daha güzel. İmkanlarımız daha farklı. Ben 17 yaşında bir evlilik yaşadım. 17 yaşında evlilikten sonra, ayrıldıktan sonra sporla tanıştım. Spor hayatımdaki tanışma sebebim de bir doktorun arkadaşının vasıtasıyla oldu. Onunla beraber ilk defa ben hiç Ankara'yı görmemiştim. <laughs> İlk Ankara hayalimdi.
Oradaki de kağıt helvaydı Ankara'daki. Sonra bilek güreşiyle başladım spora. Bir yıl kadar devam ettim. Sonra dediler sen halterci daha iyi olursun. Kolunda kuvvetin var. Dedim yapabilir miyim? Yapabilirsin. Gittim işte yaptım, 65 kilo kaldırdım ilk defa. Sonra dediler ki 2 ay sonra Türkiye Şampiyonası var. Düzenli bir antrenmana gel. Tamam dedim, antrenmana günlük gelip gidiyorum ama dolmuş param bile yok. Yani şimdiki imkanlara göre. Sonra işte yürüyerek gelip gidiyorum. Tabii ki zorlanarak, bazı imkanlarım olmadığı için. Sonra spora geldim, gittim Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye birincisi oldum. 85 kilo yaptım. Aradan 2-3 ay sonra kampa girdim. Kamptan sonra ilk Rusya'ya gittim. Ankara'yı geçtik artık, yurt dışına başladık. Sonra 2013'te Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa ikinciliğim var. Dünya sıralamasında üçüncülüğüm var. Daha sonra Dünya, Avrupa, tekrardan 2016 olimpiyatlarına katıldım. Sonra 2015'te üniversite okudum. Yani hayatım bayağı bir güzel geçti.
Dilfiroz Hanım, hızlı gidiyoruz. Çok güzel şeyler başardınız. Böyle sindire sindire yavaş yavaş vermek istiyorum mesajlarımızı.
Tabii.
Gördüğünüz gibi böyle bir çırpıda anlattı ama aslında her biri ne kadar derinlikli, her birinde ne kadar emek sarf ettiği, yani aslında hala diyoruz ki sizin olduğunuz zamanla şimdiki gençlerin olduğu zaman arasında fark var.
Çok fazla.
Belki şimdi biraz daha fırsatlar fazlaymış gibi görünüyor. Sizin 17 yaşındayken aile baskısıyla evlendirilmek zorunda kalmanız, lise sonrasında eğitiminize devam etmemeniz, aile baskısıyla evlenmeniz maalesef bugün hala birçok ailede kötü bir gündem, değiştirmeye çalıştığımız şey. Bu yüzden biz de kız çocukları sporda olsun, hayatın içinde olsun, sahada olsun ve eğitimde olsun çok istiyoruz. Sizin hikayeniz de bu anlamda müthiş bir ilham hikayesi. O kısma geçeceğiz ama Mehmet Hocama verip mikrofonu, çocukluğunuzdan nasıl başladınız, sporla nasıl tanıştınız ve hikayeniz nasıl? Bunu alabilir miyiz?
Ya ben sporu çok seviyordum ama engelli olduğum için mesela diğer arkadaşlarımla fazla oynayamıyordum. Ta ki 2004 yılında kulüp başkanımız Serdar abiyle Balıklıgöl'de tanıştık. Başkanın beni bulmasını hiç unutmuyorum. Bana böyle dokunması, bana böyle kollarıma bakması, hani böyle beni arıyormuş da bulmuş gibi. İşte yakışıklı sen spor yaparsın. Ama ben küçüktüm, o hala başkanın gözlerine bakıyordum. Başkan neden bahsediyor acaba? Sonra işte beni kapalı spor salonu antrenmana davet etti. Ben bir hafta sonra antrenmana gittim. İşte herkes salon etrafında tekerlekli sandalye dönüyorlar. İşte bana da bir sandalye getirdiler. Hiç unutmuyorum, pembe bir küçük sokak sandalyesine bindim. Biniş o biniş.
Ondan sonra ama ben çok şanslıyım çünkü hakikaten bizim takımımızdaki abilerimiz, yöneticilerimiz bize çok sahip çıktılar. Hani spor haricinde bizim ilk önce engelli psikolojimizi bize alıştırdılar. Sporcu kimliğinden sonra kazandık biz. Önce kendimizle barıştık. Kendimizle engelli olarak bir şeyler yapabileceğimizi biz abilerimizden öğrendik. Ve şimdi çok şükür 20 yıla yakındır bu takımda oynuyorum. Şimdi bu takımın kaptanlığını yapıyorum. Yani en büyük hayalim benim kulübümle Avrupa kupalarında oynamaktı. Allah onu da nasip etti. İnşallah ben yani Urfa'da en büyük hayalim dersiniz nedir? Euroleague'e Urfa'da ev sahipliği yapmak istiyorum.
Harika. Umarız olur.
İnşallah.
Şimdi engellilik diyoruz. Aslında o gerçekten engelli olma engellilik mi? Bir fırsat mı? Ya da engelliysek bunu fırsata nasıl çevirebiliriz? Buradaki imkanları, yapılabilecekleri nasıl görebiliriz? Siz çok güzel iki örneğisiniz. Bu konuyla ilgili nasıl yorumlarsınız? Engellilik gerçekten bir engel mi yoksa fırsat mı? Yani sizdeki o hali şu anda olduğunuz yere çevirdiniz ve müthiş bir noktadasınız.
Ben yani engelli olduğum için hiç kesinlikle yani şey duymuyorum. Aslında daha çok mutluyum. Niçin mutluyum? Bu duruma geldim, okudum. Yani sporla tanıştım. Asla dışarıya karşı hiçbir sosyalle, yani arkadaşlarda hiç kimse de tepki almıyorum aslında ben. Sadece yapamazsın diyenler olduğunda kızıyorum. Diyorum bırakın, imkan verin, yapsınlar. Yapabiliriz yani, yapamayız diye bir şey yok. Belki siz daha hızlı yaparsınız ama biz de yaparız yani, yapılmayacak diye hiçbir şey yok. Bence bütün engellilere de diyorum ki dışarıya çıkın, gelin yani gençlik sporlara gelin. Böyle çok güzel bak engelli koordinasyon merkezimiz var ve ben ilk defa geliyorum gençlik sporda olmama rağmen. Bana da yazıklar olsun diyorum.
Burada müthiş bir imkan var. Gerçekten tesisi bilmeyen, ilk defa ziyaret eden arkadaşlarım varsa özellikle burada sporcu kesimi de ağırlıyoruz. Gerçekten hani ben yaparım, hani engelsiz olanlar daha iyi yapabilir ama ben de o yavaş yaparım diyorsunuz ya, öyle bir şey yok. Engelsiz olanlar yapabilir diye bir iddia asla yok. Ben şahsen yapamam. Sizin kaldırdığınız ne ağırlığı kaldırabilirim, ne sizin attığınız basket şutlarını atabilirim. O yüzden o engel ya da yapamazsın diye söyleyenlerin aslında sizden kaynaklı ya da bizim çalışma alanımız olarak işte kız çocuklarına, kız çocukları oynayamaz, futbol oynayamaz, futboldan ne anlar?
Bence anlamayan bu lafı söyleyen ya da yapamayacağını düşünen bu lafı söyleyen, eğer siz de duyduysanız yapamazsın, şampiyon olamazsın, kaldıramazsın. Buradaki engel onların zihninde olan, bakış açısında olan ön yargıdaki. Ama iyi ki dinlememişsiniz. İyi ki burada üzülüp kırılıp çekilmek, kapanmak yerine bu daha da güç vermiş ve daha da çok sahada olmanızı sağlamış. Mehmet Hocam, sizin için engellilik gerçekten engel mi yoksa bir fırsat mı? Çok güzel örnek vermiştiniz iş hayatıyla ilgili de.
Yani engellilik kesinlikle bana göre bir fırsat. Yani biz engelli olduğumuz için bu zamana kadar hiç küsmedik. Çünkü ben mesela diğer engelli arkadaşlarımı hep örnek aldım. Yani avantajı ben onlarda gördüm. Şimdi ben düşünüyordum, yani engelsiz olsaydım, yani eğitim hayatımda başarılı olmasaydım küçük bir esnaf ya da bir yerde çalışırdım. Ama şimdi hem spor yapıyorum hem çalışıyorum. Yani benim boş zamanım yok. Yani engelsiz arkadaşlarıma bakıyorum. Yani hayatlarını çok böyle boş yaşıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar, spor yapmıyorlar. Sadece evden iş, işten ev. Ama biz öyle değiliz. Yani bazen benim hiç normal engelsiz arkadaşlarımla buluşmaya zamanım bile olmuyor. Şimdi zamanım çok kıymetli. Yani şimdi arkadaşlarım, ailem mesela onlar bizim maçımıza geldiği zaman bizimle gurur duyuyor onlar. Ama ben engelsiz olsaydım onlar beni nerede görecekler? Başarılarımı nasıl göreceklerdi? Bunu ben avantaja çevirdim. Burada da çok mutluyum.
Bu gerçekten ilham alınası bir durum. Buradan fırsatı yakalamak ve bu fırsatı başkaları için de yaymak. Şimdi spor olmasaydı nasıl olurdu hayatınız? Hiç düşündünüz mü? Sporla karşı karşıya gelmemiş olsaydınız, sizin doktora gittiniz alakasız bir şikayetle ama doktorun yanındaki arkadaş hadi gel bilek güreşi yapalım dedi, sizi davet etti ve orada bir alıcı göz varmış ve keşfetti sizin kollarınızın kuvvetli olduğunu. Mehmet Hocam'ın da yolda yürürken Serdar Hocam iyi bir scoutmuş demek ki. Gözleriyle tarayıp kimden basketbolcu olur diye böyle fiziğini okuyup röntgenini çekmiş bence. Orada da müthiş bir karşılaşma olur. Spor hayatınızda olmasaydı bugün Dilfiroz Hanım'ın hayatı nasıl olurdu?
Ben dört duvar arasında olurdum. Tabii ki 2 tane çocuğum var demiştim zaten. Onlara bakar dururdum. Ekstradan belki daha fazla çocuk da olurdu.
Çalışmıyor olurdunuz belki.
Kesinlikle ben zaten 8 yıl boyunca hayata küsmüştüm evlilik hayatımda. Çünkü çok küçük yaşta evlendiğim için zaten bir de görücü usulü hiç tanımıyorsun, bilmiyorsun. Onun için zaten hayata küsmüştüm. Engel durumum umurumda bile değildi. Zaten karşımdaki insan beni düşürdüğü için Spor olmasaydı evde kalırdım yani. Hiçbir sosyal aktivitem, çalışma asla olmazdı bende.
Üniversiteye de değinelim. Üniversiteyi de bitirdiniz çünkü.
Tabii BESYO bölümünü bitirdim 4 yıllık. Bunu ayrıldıktan sonra yaptım tabii ki. Diyorum ya işte evli olsaydım, eğer sporla tanışmamış olsaydım değil Antep'in dışarısına dahi göremezdim. En büyük hayalim Ankara'ya gidip kağıt helva yemekti. Onu açtım. Yani yurt dışlarını gördüm. Üniversite.
Hangi ülkeleri gördünüz Firuze Hanım?
Rusya'yı gördüm, Dubai'yi 3 defa gördüm, Malezya, Brezilya, başka Kazakistan, Macaristan, Rio.
İnanılmaz, inanılmaz, harika.
En son 2017'de de zaten hani kolumdaki lif koptuğu için gidemedim Dünya Şampiyonası'na. Ondan sonra da okulu bitirip işte atandım. Şu anda da gençlik spordayım.
Burada fırsatlar da var dedik. Aslında sporcu olmanın, milli sporcu olmanın getirdiği hem istihdam anlamında, hem eğitime destek anlamında, hem maddi anlamda çok güzel katkı sunan programlar var. Siz de bunlardan faydalandınız.
Evet, evet.
Bunlara biraz detaylarından bahseder misiniz?
Şimdi ben 2013'te ilk Avrupa'ya gittiğimde, Rusya, Moskova'ya gittiğimde tabii maddiyatım olmadığı için ilk Vali Bey'den bir iş yardımı talep etmiştim belediyede. Antep'te bana demişti ki işte size Gençlik Spor bakmıyor mu, bakanlık bakmıyor mu? Beni Gençlik Spor'a yönlendirmişti. Gençlik Spor'da da il müdürümüz sağ olsun içeriye dahi beni almadan hiçbir imkanın olmadığını söyleyip beni göndermişti. Sonra ben aradan 2-3 gün sonra kampa gittim. Kamptan sonra bana gelen teklif, işte zaten derece yaptığım için Avrupa'da, işte evraklarını yap, seni devlet sporcusu yapacağız. Maaşa bağlanacaksın. Aradan 5-6 ay sonra bana güzel bir para yatmıştı. Devlet sporcusu oldum ve o gün de çok mutlu oldum. Ondan sonra da zaten hani bütün imkanları devletimiz sunuyor ki ben 2015 üniversite sınavına girdiğimde sadece adımı soyadımı yazdım. Başka bekledim yani hiçbir şey yapmadım. Devlet sporculuğunu kullandım yani ünvanımı. Sonra da BESYO bölümüne gittim. İşte 4 yılda BESYO'da okudum. Tabii ki hani dört dörtlük gidemesem de ama kamplardaydım. Yurt dışına sürekli gelip gidiyordum. Yani güzel imkanları var. Burs veriyordu mesela milliyken. Maaşımı da alıyorum. Hala alıyorum. Devlet sporcusuyum. Ekstradan da devlet memuruyum. Yani bana verdiği devletimin de faydaları var tabii ki. Ekstradan spor imkanlarımız zaten araçlarımız alıyor, arkadaşlarımız da burada zaten. Her türlü imkanı veriyoruz elimizden geldiğince de.
Yani burada belki aileler bir noktada daha da bilinçli yaklaşabilir bu konuya. Bu kısmını da Mehmet Hocam'dan dinleyeceğiz. Çünkü o çok fazla burada Engelli bireylerin aileleriyle de muhatap olduğu için bu sunulan imkanları, o çocukların yani engelli olsun olmasın sporla hayatını kazanma ve hayatta kendi ayakları üzerinde durabilme imkanları var. Siz de bahsederseniz çok sevinirim burada. Neler sağlayabiliyoruz ve bir insanın hayatını spor nasıl değiştirebilir?
Şimdi ben spordan önceki yaşantımdan bahsedeyim. Ben bir emlakçıda çalışıyordum. 2 sene orada çalıştım. Ben diyordum ki ben bu adamın yanında ne zamana kadar çalışacağım? Ben çıkmak istiyordum. Babam diyordu ki Mustafa biz seni çıkarmayana kadar çıkmayacaksın. En son basketbola tanıştıktan sonra işte akşam antrenmanlarım var. Antrenmanlara gidiyordum diyordum. En son adam beni kendisi çıkardı. Artık yeter, senin antrenmanın bitmez dedi. <laughs> Daha gelme dedi. Şimdi bulunduğumuz tesis de hakikaten Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir tesis. Yani eskilerde diye biz hani biz neler gördük yaşlılar. Benim deyimim de öyle olacak. Hakikaten şimdiki engelli arkadaşlarımız çok şanslı. Mesela biz akşam 8'de antrenman yapardık. Antrenmandan sonra dolmuşla eve giderdik. Ama şimdi bizim WhatsApp grubumuz var. Gençlerimiz saati gruba yazıyor. Servis evden alıyor, eve bırakıyor. Ya mesela şu an bu merkezde spor yapmak isteyen bir insan sadece basketbol yapmıyor. Hangi branşta yetenekliyse, hangi sporu seviyorsa, hangi engel grubuna sahipse ona ait bir branşta spor yapıyor. Sadece spor yapması da önemli değil. Sosyal aktiviteler yapıyor, meslek edinme kursları yapıyor. Yani hakikaten şimdi biz diğer illere göre, diğer şehirlere göre çok şanslıyız. Yani burada bir engelli vatandaş geldiği zaman hele ki bir de biz mesela diğer çalışma arkadaşlarımız gibi mesela düşünmüyoruz. Fikirlerimiz onlar gibi değil. Her engellinin kesinlikle bir şey yapacağına biz inanıyoruz. Çünkü bize de bir şans verildi. Biz o şansı değerlendirdik.
Sporun kazandırdıkları böyle kariyer, eğitim, maddi imkanlar, bunlardan bahsettik ama aslında en önemlisi belki küçük çocukken üstümüzde oluşan bu psikolojik baskı ve yabancı gözlerin yargılar şekilde bize dikkatle bakması, değil mi? En basit haliyle. Bu anlamda insan dışarı çıkmak istemeyebilir, yabancıları tanımadığı, bilmediği yerde yüz yüze gelmek istemeyebilir. Bu onları eve hapsedebilir. Yani evde kalayım, güvenli alanımda kalayım, hani kimse beni görmesin, rahatsız etmesin, en azından bana değişik değişik bakmasınlar diyebilir. Biz biliyoruz ki fiziksel olarak ne kadar çözüm sunsak da hala insanların bakışı ve yaklaşımından büyük rahatsızlık duyuyoruz. Bunu da özgüvenle karşılamak, duygusal olarak güçlenmek için burada yine spor tabii ki bizim aracımız. Neler kattı? Yani spor yaparak eski halinizi düşünün ve şimdiki halinizi düşünün. Kişisel olarak, psikolojik olarak, karakter olarak neler değiştirdi, neler geliştirdi?
Zaten spora başlamayla ben mesela sosyal çevre edindim. Fiziksel olarak kendimi daha özgür hissettim. Daha önceden çok çekiniyordum. Mesela giydiğim kıyafeti cihazla kullanıyorum ben, yürüme cihazı. Yürüme cihazım yoktu mesela o zamanlar, elimi dizime koyarak kullanıyordum. Giydiğim kıyafetler sürekli dizimde yırtılıyordu. Ben işte utanıyordum. Sürekli kıyafet alamadığımız için yama yapıyorlardı. Onu da giyemiyordum, giymek istemiyordum. O yüzden dışarıya çıkamıyordum yani. Tabii ki sporla beraber ben sosyal çevre edindim. Daha güzel yerler gördüm, insanları tanıdım. Kendime olan özgüvenim arttı. Yani yapabilirim, ben bunları aşabilirim diyecek seviyelere geldim. Sonra üniversite hayalim mesela benim ilk babam vefat ettiğinde 2017 yılında evlenmeden önce ben çok hayal ediyordum, çok istiyordum. Tabii ki okuyamadım o zamanlar. Ama en büyük hayalim üniversiteyi okudum yani. O kapıdan girdim ama hala yani çok güzel bir duygu. Yani spor çok güzel bir şey. Gerçekten ben herkesin yapmasını istiyorum. Tabii ki herkes başarılı olacak veya yurt dışına gidecek diye bir şey de yok burada. Herkes başaracak diye, ama ve lakin kendine olan özgüveni gelişecek, çevreyle daha iyi anlaşacak, fiziksel olarak kendini daha rahat hissedecek. Yani niye ben kendimi saklıyorum? Onlar benden saklansın, o da yarın daha kötüsünü görebilir. O yüzden de hiçbir şeyden çekinmeyin. Kendinizi özgür bırakın, giyinin. Mesela ben giyinmeyi çok seviyorum. Kendime bakımı çok seviyorum. Bana iş yerindeki arkadaşlar diyor işte neden böyle giyiniyorsun? Başkaları için mi? Hayır, ben kendim için giyiniyorum. Kendimi mutlu ediyorum çünkü öncelikle. Onun için de hiçbir şeyden çekinmeyelim.
Önemli olan da bu, kendi istediğimizi yapabilmek.
Ben spordan önce biraderime emanet edilmiş bir insandım. Babam abinle okula git, abinle eve gel diyordu bana. Ya şimdi abim canı başka yere gitmek istiyor. Mecbur ben de gideceğim. Onlar top oynuyor, ben izliyorum. Ama spordan sonra, belli büyüdükten sonra şimdi babam tarafından hepsi bana emanet edilmiş. Ya diyorum baba bana emanet etme. Yok diyor, benim gözüm arkada değil, artık sana emanetler. Ama Dilfiroz ablam da dediği gibi hakikaten spor bize bir kişilik kazandırdı. Spor bize bir çevremize, bize güvenmeleri gerektiğine inandırdı. Eşim ve hem ailemiz tarafından, hem iş arkadaşlarımız tarafından, hem mahallemiz tarafından bize farklı bakılıyor. Çevresinde çocukları spor yaptırmak isteyen insanlar bile bize danışıyor. Ya işte Mehmet abi hangi spor branşına yönlendirelim? İşte senin önerilerin neler? Ne mutlu bize ki böyle başarılar elde ettik. Ama şimdi biz bitmedi diyoruz. Mesela Urfa'da engelli olup da spor yapmıyorsa biz bundan sorumluyuz. Bu bizim görevimiz. Mesela Dilfiroz abla, biz biraz önce görüştük. Artık halter branşını abla lütfen sen al dedi. Çünkü senin gibi örnek Urfa'da yok. Çünkü sen bize öncülük yaparsan Daha başarılı oluruz. Çünkü biz halterden anlamıyoruz. Ama artık Urfa'da var. Ama engelli sporcular geliyor mesela, insanlar geliyor. Basketbolu yapamıyorlar. Ferdi branşlar istiyorlar. Artık biz de ablamızdan faydalanacağız. Çünkü sorumluluk almak zorundayız.
Yani o zorlukları, kendi hayatınızın engebelerini aştınız. Şimdi artık kime el uzatabiliriz, kimin hayatına dokunabiliriz, kimleri bir adım yukarıya çıkarabiliriz diye onun için varsınız ve hani samimiyetiniz o kadar gözlerinizden okunuyor ve yaptığınız çalışmalardan o kadar belli ki gerçekten Türkiye'ye örnek olacak. Hani Türkiye'de hikayesi anlatılacak şeyler yapıyorsunuz. Biz de elimizden geldiği kadar bunu yaygınlaştırmak ve görünür kılmak için elimizden geleni yapacağız. Tekrar teşekkürler ve ağzınıza sağlık.